Değerli asıl mensupları bildiğiniz gibi hükümetimizin bu yıl memurlarımıza yaptığı zam, zam mı, zam mı e, açıklamak üzere burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Memurlarımıza zam, zam, a, a, zam, zam yaptık. Yaptık. Memurlarımız olmasa biz, memurlarımız olmasa biz ne yaparız? Ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız. Değerli basın mensupları bakkinizi almadan zam mı, zam mı? Zam mı? Zam mı? Açıklıyorum, açıklıyorum. Ben biriniz açıklayın lan şu zam mı? Bize değil size düşer olsun Siz açıklayın. Hay zam mı? Efendim, efendim. Buyurun. Zam miktarı ne kadar efendim? Tamam. Ee, zam miktarı e, aşağı yukarı yani şimdi zam demek, zam demek sadece tam demek değildir. Zamın ayrı bir anlamı vardır ki ben atamın bu anlamını ifade etmek istiyorum evvela size. Efendim herkes memura yapacağınız zamları çok merak ediyor. Ne zaman açıklayacaksınız acaba? Evet açıklansın efendim. Bu kadar merak etmeyin. İnsanın başına ne gelirse ee, biliyorsunuz merak merak yani edin. Peki hadi edin tamam. Şimdi arkadaşlar zammın miktarı önemli değil. Zammın miktarı değişebilir. Önemli olan zammın işlemidir. Şimdi bakın. Benim elimde sizin zamanınız var. Mesela şu birinizin zaman. Ben zamanınızı masaya koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. E iki, iki zam var burada. İki zam var. O kadar. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu elimdeki parayı da senin zamanına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir. Neden ayılıyorsunuz bize efendim? Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim? Ya kardeşim hayret bir şey. Sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yılbaşında koruz üstüne. Evet de efendim. Memurlar bu ay maaşlarına ne kadar zam görecekler? Şimdi arkadaşlar. Zamınıza... E, <laughs> bu zam... Ben artık idare edemiyorum lan. Biriniz yardım edin kurtarın beni. Söyleyin efendim. Lan nasıl söyleyeyim lan? Mecburen siz... söyleyeceğiz. Bir yolunu bulup söyleyin işte. Ya Size üç kuruş zam yaptık denilir mi lan? Nasıl diyeceğim <laughs> ben bunu? Şimdi zam... Eee... zamcık. Lütfen artık açıklayın efendim, memurları oyalamayalım. Açıklasanız efendim, kaç kuruş bu zam? Evet, lütfen açıklayın artık memurlara yapacağınız zam. Çok mu az, kaç kuruş? Efendim, efendim, gerçekten yaşayabilecekleri bir zam yaptınız mı efendim? Tamam, açıklıyorum, açıklıyorum. Arkadaş, me memurlarımıza tam... Ay zamanı... Memurlarımıza tam 75 kuruş zam yaptık. Tam 75 kuruş zam yaptık zam mı şimdi? Ne dedi bu? Dediğini şey anlayalım mı ya? Böyle şey Allah, Allah Allah. Zam, zam Allah. demiştik biz. Tamam açıklamışız ama açıkladık hadi dağılabilirsiniz. Tamam 75 kuruş tamam. Hadi çok konuşma hadi dağılın tamam. Efendim? Efendim? Zam. G girmeyin kalkmayın. Böyle bir şey yapacaksanız niye çağırdınız bizi buraya efendim?